Bu güzel günde, bu güzel manzarada Kemah'ın Yastıktepe köyündeyiz. Köy muhtarı Ergün Karkın Anneler Günü'nde annelerimizi bir araya getirerek güzel bir etkinliğe imza attı.
Gurur duyuyorum böyle bir organizasyona e, yaptığım için e, hanımlarımıza da çok teşekkür ediyorum. Annem, annelerimize de e, bizi yalnız bırakmadılar. Katılım çok güzel. Gerçekten e, bu ikincisini düzenliyorum. Mutlu ve gururluyum. E, hepsini Allah şöyle diyeyim başımızdan eksik etmesin. Cennet annelerimizin ayaklarının altında olduğunu unutmayalım. E, o yüzden gurur verici benim açımdan. Bütün muhtarlarımıza böyle bir organizasyonlarda bulunmaları köylerinde güzel bir etkinlik olacağından kendim adıma hepsine yaptıkları zaman teşekkür edeceğim. Başlangıcı ben yaptım. İnşallah devamı gelir. Daha da güzel olur. Böyle bir etkinliklerimiz sürekli devam edecek ama bugün özel bir gün annelerimiz için. Hepsine Allah razı olsun.
Kahvaltı programında bir araya geldiniz. Hediyeler, çiçekler takdim edildi.
Evet. Evet, kahvaltıda bir araya geldik. E, hediyelerimizi verdik, çiçeklerimizi verdik, canlı çiçeklerimizi verdik. E, solmasın, bahçelerine diksinler diye. E, eşimin de ufak hediyeler oldu kendilerine. E, eşime de buradan teşekkür ediyorum. Böyle bir el emeği, göz nuru bir hediyesi e, verdik için. E, çok güzel bir organizasyon oldu. Tekrardan size de teşekkür ediyorum. Bizi yalnız bırakmadınız, geldiniz. İnşallah bundan sonra etkinliklerimizde hep birlikte, hep beraber olacağız. Güzel günler olacak inşallah bizim için. Hoş geldiniz. Hoş geldin ablam. Anneler gününüz kutlu olsun.
Anneler Günü'nde şu an bir aradayız sizinle. Neler hissediyorsunuz?
Ee, bugün e, çok güzel bir gün. Kendimi çok iyi hissediyorum. Anne olduğum için çok iyi hissediyorum. Kadın olduğum için çok iyi hissediyorum. Böyle bir köyde yaşadığım için çok mutlu hissediyorum kendimi. Çünkü e, köyümüzde mutlu olmamak için bir neden yok. E, bütün e, köy halkı e, uyumlu, hoşgörülü, anlayışlı. Köyümüzde güçlü bir imece e, duygusu var. Bundan böyle geleneksel hale getireceğiz bu gibi kutlamalarımızı ki zaten her zaman yapıyorduk ama daha da geleneksel hale getireceğiz. Ee, bu kadar. Yani e, herkesle beraber e, bütün kadınların Anneler Günü'nü kutluyorum. Bütün annelerin Anneler Günü'nü kutluyorum. E, nicelerine diyorum hep birlikte huzur içinde. Ben teşekkür ederim.
Aynısını söylüyorum. Ha, kutlu olsun.
Çok mutlu olduk bu şeye, sevindik. Eşlerimize teşekkür ederiz, çocuklarımıza teşekkür ederiz. Bize bu şeyi sağladıkları için. Çok te- sizlere de teşekkür ederiz.
Bu organizeyi yaptıkları için onları çok seviyoruz. Çok teşekkür ederiz. Size de teşekkür ederiz. Ayağınıza sağlık. İyi ki geldiniz. İnşallah hep böyle tatlı iyi günler görürüz.
Gerçekten böyle bir etkinlik yaptığımız için muhtarımıza, köylümüze, tüm buradaki annelere, herkese saygı ve sevgi dolu şeyler diliyorum. Köyümüzün muhtarı en başta olmak üzere yanındaki ihtiyar heyetiyle birlikte bu tür etkinlikleri daha çok yapmak istiyoruz. Daha güzel şeylerin olması için daha çok hizmet ve emek vermek istiyoruz.
Katılım çok güzel. Annelerimize canlı çiçeklerimizi takdim ettik. Ufak hediyelerimizi verdik. Dikmelerini, çevrelerini güzelleştirmelerini, birlik beraberlik içinde mutlu şekilde e, ilerlemelerini, sağlıklı bir şekilde yaşamalarını temenni ediyorum.